Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum.
Duracak bir şey yok yeğen. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha.
Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu benimle bu işi yapmak için. elli kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı.
Bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen, hala içerideydik biliyor musun?
Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz.
Ha. Yeğen, sen hele arkana yaslan. Bakarsın, bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah.
Sen dışarıda bekle. Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. <laughs> İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş?
Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer, ben yemeğimi yedim, doydum. Ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir, çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeş.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan, ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı. Dayı ben bu borcumu nasıl ödeyeceğim sana?
Onun da günü gelecek yeğen. O gün gelene kadar ezel sana vur dese vuracaksın. Öl dese öleceksin, tamam mı?
Öpeyim dayı.
<laughs> Ya tamam tamam. Şimdi sen şu zarfları al. Her gün bunların içini doldurup yaz, bana gönder.
Ne yazacağım dayı?
Ne mi yazıyorsun? O gün ezel ne yaptıysa, ne düşündüyse tane tane yazıyorsun. Tane tane yaz, okunaklı olsun ona göre. Söyle, söyle.
Dayı şimdi
Ha.
ben bu adamın yanına gideceksem, onun ekmeğini yiyeceksem, yani şimdi
Ha. Ha. Ha.
hainlik olmaz mı bir nevi? Yanlışım varsa affedersin dayı.
Yeğen, yeğen. Senin için sadakat bundan sonra ihanet et dediğimde hain olmaktır. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hadi.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Hiçbir yere.
Ee, ne börek yiyeceğiz şimdi?
Bir yer biliyorum. Güvenli bir yer. Geç çıkınca merak ettim.
Moruk bir de hesabı bize ödetti. Yok böyle bir şey.
Hiçbir son bir anda oluvermez. Her son başından beri birlikte yürür.